Anzelha ailesi, hepinize merhabalar. Ne demiştik? İkramlı ve ikramsız. İkramlar artık amacının dışına çıktı. Kebapların yanında verilen mantar, makarna ve patates kebabın yanında yenilecek ürünler değil. Kebabın yanına yakışacak şeyler de değil. Verilen ikramlar hep fiyata yansıtılmak zorunda. Çünkü gelir ve gider dengesini sağlamak için işletmeler bu yolu izlemek zorunda. Biz Anzelha firması olarak ne dedik? İkramsız menünü al, %21 daha kazançlı çık. Bunun yanı sıra çocuklarımızın artık kebap kültürünün patates, mantar ve makarna olduğunu algılamaya ve anlamaya başladı. İsraf aldı başını gitti. Biliyorsunuz pazarları veya bir yere gidip markete alışveriş yaptığımızda gelinen fiyatları görüyorsunuz. Bu fiyatlarda bunların ikram verilmesi sizce mümkün müdür? Ne diyoruz? İkram diye bir şey yok. O ikram diye ödenen, verilen, masalara verilen bütün ürünlerin parasını siz ödüyorsunuz. Biz de Anzelha firması olarak ne dedik? Artık seçim sizin. İster ikramlı, ister ikramsız al, seçimini kendin yap. İsrafa son, çocuklarımızın obeziteye doğru yönelmesine son, sağlığımızın kıymetini bilmemiz gerektiğini ve kebabı usulüne göre tüketmemiz ve yememiz gerektiği kanaatine varalım lütfen. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Anzelha ailesinin sizler için ve sizin faydanıza olan bu üründeki ikramlı ve ikramsız kampanyasındaki sizin için sunulan seçeneklere lütfen kulak verin. Yine diyoruz, bu sizin faydanıza. Hepinize hayırlı günler.
Bir gün gitsen bile.